Evet, kayıttayız ve başlıyorum. Herkese selam arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Adamlar grubunun bu şarkısını istediniz. Hemen bir baktım intro hızlı hızlı atalım. Baktık çok istek geliyor. yüz like'ı geçiyoruz. O zaman devamı tabii ki gelir. Yoğunum bu arada biliyorsunuz. Sürçülisan işliyorsam affola. Ee, ah be güzelim bu. Evet. Oktav çalıyor. İki bölümü var şarkının. Dördüncü telden başladığı oktav ve beşinci telden. Dördüncü telden başladığı yere geliyoruz. <clears throat> Küçük bir not. Dördüncü telden oktav başlıyorsa arada iki perde boşluk olur. Örnek. Ne bu? Sol diyez. Dördün altısı. O zaman bunun oktavını bulacaksak iki perde boşluk olur. İkinci telde dokuza gelir. Dokuzu veya altı önemli değil. Burada iki tane boşluk olacak. Buraya da gidebilirsin. Bunu şarkı dışında anlatıyorum. Şarkıya dönelim. Anladınız değil mi? Dördüncü teldeki oktav mantığı iki perde görüyorsunuz boşluk olur. Bu neyse sol diyezse bu da sol diyezdir. Ha, bir tel atlıyorsun tabii. Yani ikinci telde dokuz, dördüncü telde altı. Buradan alırsın. Sesi bu alır. Yani bunu sayıyorum. Bu bunun yancısı. İnce oktavı. Bu dip bilgiyi geçtik. <clears throat> Şarkı şimdi dördüncü tel altı sol diyez. İkinci tel dokuz sol diyez. Şimdi ben bunu söyleyerek anlatacağım. altı kaydırıyorum. dokuz. Yani bu altıdan geldiyse bu dokuza gelirse bu zaten otomatik iki perde olduğu için on iki olur. Bunu söylemeyeceğim. Hep bunu anlatacağım. Anlaştık mı? Şimdi ne yapıyor? altı, dokuz, yedi, altı. Ne yaptı? Pardon. Ne yapıyor? altı, dokuz, yedi, altı. Sonra gidiyor. iki, altı, üç, iki. Gördün mü? Hep aynı yerde ileri geri yapıyorum. Baştan aldım. Pardon. Yaptı. İlk bölüm bitti mi? Cebimize koyduk mu ilk bölümü? Bunu yaptın, geliştirdin. İkinci bölüm. Beşinci telden oktav alırsan da mesela bu dörtten do diyezden başlayacak. Bir tel altı bu sefer bir perde boşluk olacak şekilde takip ediyor serçe. Bu yüzük de olabilir. Bu sizin rahat ettiğiniz pozisyona göre değişir. Ben serçe kullanıyorum. İsteyen istediği parmağıyla yapabilir. Ama tabii bu olmaz yani. Bu saçma olur. Yüzük veya serçe çok daha uygun olacaktır. Tamam.
Yukarı pozisyona geçtik. İkinci yani la'dan, beşinci telden başladı. O zaman bir perde boşluk var. Şimdi ne yapacak? Söylüyorum. dört, üç, dört, beş. Tekrar ediyorum. Yanlış söyledim. dört, üç, dört, altı, yedi, dokuz yaptı. Bir aşağı indi. Selam verdi geldi. Tekrar ediyorum orayı. dört, üç, dört, altı, yedi, dokuz yaptı. Devam ediyor. Sonra yine dört, üç, dört, altı. Bu sefer altta selam verdi. üç, altı, e, pardon dört, altı, üç. Zaten bunu takip edin, anlayacaksınız. Bazen dilim sürçüyor, yanlış söylüyorum. Affola. La telinden başladığı yeri tekrar ediyorum. dört, üç, iki bölüm var ama bunun. dört, bu birinci bölüm. dört, üç, dört, altı, yedi, dokuz, selam ver. Değil mi bu? Sonra yine dönüyor işte. Buraya. Şimdi ikinci bölümünü çalacak üsttekinin. dört, üç, dört, altı, selam ver. Yani selam verdikten sonra dört, altı, üç. Bu. Bak en baştan çalıyorum. Sıfırdan başladık. Başladık. Yaptı. Yaptı. Yukarı geçtim. dokuzda selam verdim, bitti. En başa dönüyor sıfırdan. Dördüncü telden başladı formuna. Şimdi beşinci telden başladığın ikinci varyasyonu çalıyor. Çünkü teslim etmesi gerekiyor. Bitirecek artık. altıda selam verip dört, altı, üç yapıp şarkıya giriyor. Umarım hoşunuza gider. Abone olmayı lütfen rica ediyorum, unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bu beni gaza getiriyor. Bakıyorum beğenilmiyorsa isteksiz oluyorum. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Sizleri seviyorum. İyi çalışmalar.